Her ne kim zahir olur, ol haleti dilden durur. Her ne kim gelse sana, sen sanma ki ilden durur. Dek durursa ger zeban, bil ser dahı tutar karar. Ne gelirse nikibet, her kişiye dilden durur. Dide abından gönül şehrini gel mamur kıl. Yil gibi ömrün geçer, sen sanma kim yilden durur. Kibri terk idip dila eyle tevazu payesin. Çün bilirsin kim binası haymenin gilden durur. Ey Muradi, vade-i haktan udul itme sakın. Cehd edip incitme kalbi, kim gönül kıldan durur.